Hasıl olan sevabı hasaten şu anda ailesine ziyarette bulunduğumuz Serkan Çenet şehit abimizin ruhuna hediye eyledik. Haberdar eyle, hissedar eyle ya Rabbi. Kabrini pür nur eyle ya Rabbi. Makamını âli eyle ya Rabbi. Mekanını cennet eyle ya Rabbi. Şehadetini kabul buyur ya Rabbi. Geride kalanlarına da sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. Geçmişlerimizin ruhu için, günahlarımızın affı için, dualarımızın kabulü için, şehit Serkan Çenet abimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Ölür, tağut ölür, şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Öğüt ölür, ağıt ölür, söğüt ölür, yiğit ölür, ölür. Şehitler ölmez, ölmez, şehit.